Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu Brock'taki görevleri başlayacak. Video bulamıyorum. Aa, şey geldi. Muhafız Rico. Ama para yok. Neyse. Hadi devam edelim beyefendim. Evet arkadaşlar, neden facecam yok diyorsanız, facecam yok. Çünkü sabah erken. Eh. Dur, dur. Öldüm ya. Adam dibime gelmiş. Ya nereye sıkıyorsun? Bizimkiler neredeyse acaba? Lan oğlum sıkmıyor ki bu, ben ne yapayım ya? Arkadaşlar yeni bir kanal açtım. Açıklama kısmından hemen ona da abone olun. Abone olun ama abone olmazsanız abone olun. Minecraft'ın Necati ismi. Açıklama kısmından hemen abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sık sana. Bana böyle noob adamlara vermeyin ya. Şunlara bak. Neredesin lo? Lan oğlum ölmüyor ki. Bu ben ne yapayım? Bunlar ölmüyor. Ya ben ne yapayım? Ölmüyor ya. Ben öldürdüm. Hadi. Ulti atayım bari. İzin verin de ulti atayım. Neyse arkadaşlar. Nerede? Heh.
Sonunda ya. Girdi de şimdi yenildik. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bayramınız da mübarek olsun. Daha bayram geçmedi. Bayramın dördüncü günü mü bugün? Neyse bilmiyorum. Ama geçmedi. Ya bir tane daha sık adamın ultisi ultisi doldu resmen. Benim adam öldürmem lazım ama. Adam öldürüyorum saymıyor ki. Bak adamlar bize geliyor. Ben ne yapayım? Adama sıkın. Biz yenildik. Faydamız yok. Şu an dokuz kaldı. elli bire dokuz. Ben o şu an dümdüz yolu düzeltmeye çalışıyorum. Aynen düzelttim. İçinden adam vurdu. Tak. Kuba. Bakın bara geliyor, kıpırdamıyor. Ya hadi ya. Üf. Bir tek bende niye kasıyor? Evet yirmi altı olduk. yirmi altı olduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, adam öldürdüm. Evet öldürmüşüm. Nikolol, Nikolol diye birini. Sı. Bizimki ya bu arada doksan iki, doksan bir olmuş. Tamam, Nikolol öldü. Hadi ya kuleye dalan, dalın, niye geliyorsunuz? Allah'ım ya Rabbi ya. Sürekli noob adamlar çıkıyor. Bak bak. Ben gidip biraz daha vuracağım. Çünkü çünkü bir de bir de çünkü lan bir dur lan. Bir vuruyum vuruyum. Tamam, kazandık bu eli. İki kişiyi öldürdüm. Öldürdüm. Evet, iki yüz elli puan aldık. Ha ha. iki yüz yetmiş. Başka görev. Başka da yok. Evet arkadaşlar, ben bir de bir elde sizin için atacağım. Jessie alacağım.
Hepinize tekrardan merhaba. Kanalıma kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar en önemlisi. Bak bak bak. Ya niye ölüyorsun ya? Şu ne? Sürekli böyle oluyor. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Bye bye. Bye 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 bye. Bu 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 ro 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 ro. Tu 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 tu. Neyse arkadaşlar, çok uzattık. Evet arkadaşlar, kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Yorumlarınıza kalp atıyorum ve bay bay.